Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım ve değerli Hazirun. Müdürlüğümüzce hazırlanan Öğretmenler Günü kutlama programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Millet Mekteplerinin açılışı ve Atatürk'ün baş öğretmenliği kabul tarihi olan yirmi dört Kasım günü bin dokuz yüz seksen bir yılından beri Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. Bugün tüm öğretmenlerimizin hizmetlerine karşılık unutulmadıklarını gösteren bir gündür. Öğretmenlik, insanlık tarihinin en önemli ve ölümsüz mesleğidir. Öğretmen, insanların kendi ayakları üzerinde durmasını sağlayan, yaşamları boyunca kendilerine gerekebilecek bilgileri kazanmalarına yardımcı olan ve topluma arkasını dönmeden toplumun sürekli önünde giden bir gönül eridir. Bundan dolayı da karşısına çıkabilecek zorluklar kendisini yıldırmayacaktır, yıldırmamalıdır.